Evet, bugün set arası kanalımızın konuk oyuncusu Necmi Yapıcı abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi kısa bir soru cevap yapacağız. Hazırsan başlıyorum.
Başla.
Abi sette en çok neye gülüyorsun?
Sette en çok arada, çekim aralarında <laughs> oyuncular arasında dönen geyikte gülüyorum ya. Yani herkes esprileri maşallah arka arkaya patlatıyor. Gülüyoruz, eğlenceli oluyor.
Abi set arasında ritüelin var mı? Kahve, çay, müzik.
Yani müzik dinlerim. YouTube'dan bazı videolar dinlerim aralarda. Kitap okurum. Başka da öyle bir ritüelim yok. Dinleneyim isterim biraz da böyle. <laughs>
Evet, çok sıcak. Abi canlandırdığın karakterle gerçek hayatta bir bağlantın var mı? Ya da düşündüğün böyle hani şöyle söyleyeyim. Bu karakteri gerçek hayatta yaşadığın bir tarafı var mı?
Hangi? Şu anda oynadığım mı?
Evet, şu anda oynadığın.
Yani pek çok aşırı fanatik bir Trabzonsporlu ve imam kendisi. Oynadığım Necmi Hoca karakteri. Normal hayatta böyle bir hoca yoktur ya. Bu tabii biraz da komedi ve çok abartı olduğu için <laughs> bayağı formayla falan namaz kıldırıyor. Her işi, her lafı Trabzonspor'a getiriyor. Yani sonuçta böyle bir şey çok gerçek hayatta yok.
Abi bu karakterin gerçek hayatta bir repliği olsaydı sence ne olurdu?
Vay, gerçek hayatta. En büyük Trabzon. <laughs> En büyük Trabzon olurdu. Ne olacak bu adam?
<laughs> Aynen.
Kafayı takmış Trabzon'a.
Abi bu sette seni en çok zorlayan sahne.
Ya ilk gün sahnesi. Benim de çok lafım vardı.
Evet.
Bir de senaryoyu bir gece önce almıştım. Dolayısıyla da ilk başlarken birazcık zorlandım. Ama onun haricinde pek zorlanmıyoruz. O ilk Bismillah sahnesiydi. İlk başlangıç sahnesi <laughs> birazcık 5-6 tekrar falan oldu.
Evet, bir de sahneniz uzundu.
Evet.
Ben de oradaydım. Abi oyunculuk dışında başka bir meslek yapsaydın ne yapardın? Ya da ne yapmak isterdin?
Sinemacı olmak isterdim. Yani yönetmen olmak isterdim. Senaryo zaten yazıyoruz. Oyunlarımızı kendimiz yazıyoruz. Yani senaristlik, yönetmenlik yapmak isterdim. Bir de aşçılık yapmak isterdim. Yemek yapmayı çok seviyorum. Yedirmeyi çok seviyorum. Yani zevkle yapabileceğim şeyler herhalde bunlar.
<laughs> Abi çok ilginç. Abi sete hazırlanırken dinlediğin bir şarkı var mı?
Ya öyle bir özel bir şey yok.
Sette en çok kimle şakalaşıyorsun?
Önder'le. Önder Açıkbaş. Seymen'le.
Evet.
Ondan sonra Eser Eyüboğlu. Şükrü.
Başka, başka, başka. Ömer Naci Bozla.
Güldüren tayfa. Abi bu projenin sana kattığı ne oldu?
Ya ben hiç hayatımda şey oynamamıştım Karadenizli. Dolayısıyla da Karadeniz yapmak da çok zor yani bir oyuncu için. En zor bence.
Evet.
Lehçe orası. Özel bir müzikalitesi var. Farklı yani diğer yöreler gibi değil. Dolayısıyla hani bana katkısı, yani ilk filmde çok başarılı bulmadım kendimi ama ikincisinde daha iyi gibi oluyor. Ama birkaç tane daha böyle Karadeniz filmini oynasam çözeceğim konuşmayı.
Ben izlerken sizi Karadenizli sandım, bilmiyordum gerçekten bu arada, evet.
Harbi mi diyorsun? Vay.
Abi çekim bittiğinde ilk yapmak istediğin şey. Tamamen bitiyor. İlk yapacağın şey ne olur?
Hemen eve gitmek. Çekimden sonra insanın en huzur bulduğu yer ev oluyor. Ve ayaklarını uzatıp bir dinlenmek istiyor.
Kesinlikle.
Sonra Bodrum'a gidip denize gireceğim. Eve gideceğim Bodrum'a.
Abi izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
İzleyenlere inşallah güzel bir iş çıkar ve onlar da zevkle, eğlenceli zaman geçirerek sinemadan çıkarlar inşallah.
Çok teşekkür ederiz abi. Zahmet verdik sana.
Eyvallah, ne demek.